Eğer daha önce Trails serisini gördüyseniz büyük ihtimalle aklınıza şöyle bir soru gelmiş olabilir. Hangi oyundan başlamalıyım? Sky, Cold Steel, Daybreak derken herkes bir yerde kayboluyor. Ama artık güzel bir haber var. Trails in the Sky First Chapter yeniden karşımızda. Ve bu sefer seriye başlamak isteyen herkes için en doğru kapı bu olabilir. Bu videoda size hem nasıl bir oyun hem de kimlerin hoşuna gider kısmını anlatacağım. Önce şunu belirteyim. Trails evreni biraz Marvel gibi. Her oyun farklı bir karakterin hikayesini anlatıyor ama hepsi aynı evrende geçiyor. Bir oyunda gördüğün şehir başka bir oyunda arka planda karşına çıkabiliyor. Hatta önceki karakterle yolları da kesişebiliyor. Bu da seriyi tekil bir hikaye değil, dev bir JRPG evreni haline getiriyor. Ve Trails in the Sky First Chapter işte bu dev hikayenin en başı. Yani sıfırdan başlamak için tam yeri. Oyunun merkezinde iki karakter var. Estelle ve Joshua Bright. Liberl Krallığı'nda Rolent adında huzurlu bir şehirde yaşıyorlar. Estelle enerjik, yerinde duramayan bir karakter. Joshua ise daha sakin, düşünceli biri. İkisi de Bracer olmak istiyor. Yani ülkede insanlara yardım eden, suçlarla savaşan bir nevi kahraman topluluğuna katılmak istiyorlar. Derken bir gün Estelle'nin babası Cassius gizemli bir şekilde ortadan kayboluyor. Ve böylece Estelle ile Joshua kendi maceralarına atılıyor. Oynanış tarafında Trails in the Sky First Chapter, klasik sıra tabanlı JRPG tarzını koruyor. Savaşlar genelde sıra tabanlı ilerliyor ama çevredeki minik düşmanları hızlıca geçmek isterseniz gerçek zamanlı bir mini sistem de eklenmiş.